Kardeşim, acıyor mu canın çok?
İyiyim. Birazdan duşa gireceğim. Merak etme.
Tamam. Ee, ben de sana o zaman şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayayım. Acıkmışsındır sen. Hatta sen hiç inme aşağı. Yat dinlen burada. Ben buraya getiririm, olur mu?
Keşke hayır demeseydin. Keşke evlenseydiniz.
Nasıl olacaktı Han? Ha? Nasıl yapacaktım onu sensiz?
Ben yapmıştım. Sensiz.
Ben yapamadım işte. Kimse kusura bakmasın.
Ya Naci?
O da kusura bakmasın. Benim kardeşim ölümlerden dönerken ben gidip düğün dernek mi yapacaktım? Nasıl yapabilirim öyle bir şeyi? İyi ki yapmadım. Vallahi bak. Hem eminim Naci de benim gibi düşünüyordur zaten.
Seni hiç o kadar güzel görmemiştim. Nerede o gelinlik?
Ne yapacaksın?
Abla, bana söz ver, atmayacaksın onu. Kirliyse de yıkarız geçer. Bak söz ver bana, çöplerin yanına koymayacaksın onu.
Artık yer kalmadı zaten orada. Hezimetlerimiz doldu taşıyor. Gelinliğime yer kalmadı.
Abla bak. Ne olur yalvarıyorum kendine pay biçme. Bu uğursuzluksa da benim uğursuzluğum. Sen o gelinliği giyeceksin. Bu sefer ben de yanında olacağım.
Ben istesem de artık Naci. Sandığa kaldırdım gelinliği. İhtiyacı olan birine veririm artık.
Vermeyeceksin. Bak öyle bir şey yaparsan kendimi asla affetmem. Ben de senin yaptığını yaparım.
Ne yaparsın?
Beni sevenden kaçarım, sevmeyene sığınırım. Madem mutluluğunu paylaşamıyorum, o zaman ben de mutsuzluğunu paylaşırım. Anca beraber, kanca beraber.